Ne bileyim.
Zehirli yiyecek oyunu oynuyoruz. İkimiz de bir tanesini seçeceğiz. Diğeri onu seçip yerse zehirlenip ölüyor. Tamam hadi önce sen seç, kapatıyorum. Unutma ama seçtiğini.
Tamam, seçtim.
Okay. Kapat. Hemen.
Oh my God!
Tamam. Ben yiyorum önce. Temiz mi?
<laughs> Temiz.
Temiz. Kiraz yiyoruz. Çekirdekli.
10 numara.
Temiz mi?
Temiz.
Güvenirsin. Bu.
Temiz.
Hadi ya.
Bu.
Bu da temiz. Sonuncuya kadar gitsek ya. Shorts olmakta uzun videolar.
Temiz. <laughs>
Bu.
Temiz.
Hı.
Bu.
Ye.
Hayır söyle, zaten yiyeceğim ben altı.
Yedikten sonra söyleyeceğim.
<laughs> Ama
Temiz. Bak. Görmedin ki nereden aldığımı.
nereden aldın?
Şuradan.
Temiz.
Bu artık. O da temiz. 3 saat oldu video. Bu. Hocam yiyoruz normal yemek.
Ha, elime bulaştı. Buradan aldım.
O da temiz. Bu.
Ye. Temiz.
Aynısını seçmiş olmuyor. O yüzden. <laughs>
Saçmalama şimdi. 2, 4, 6, 7 tane var.
O yüzden
Birinde patlayacak.
belki o yüzden ikimiz de almıyoruz.
Sen yedin. Sen yedin. Ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sıra sende.
Of bende. Bu.
Net kesin aynısını seçtik, almıyoruz var ya.
Abartma lan. O zaman sen gördün.
Görürsün. Görmedin. Bunu aldım.
Temiz.
O da temiz.
Bu. Yok. Bu.
Temiz.
Tamam.
Bu.
Temiz. <laughs> Oğlum. Bu demek istiyorum.
Temiz. Vallahi biz net aynısını seçtik, ben size söyleyeyim.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar
Bunu aldım.
Temiz.
bazen.
Vallahi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken.
Bu muydu? <laughs>
Niye onu seçtim? En güzel o gözüküyordu. Dedim bu kesin bunu alır.
Yo. Ne alaka lan, daha güzelleri vardı.
Sen de patla.
Hayır, ben yemiş oldum.
Tamam işte zehirliyi sen yedin.
Hayır.
Gel annem.
Berabere.
Gel annem.
Maya.
Ne?
Maya yedi.
Yok da o kadar.
Aynısını nasıl seçebiliriz?